Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoya like atmayı unutmayın. Yepyeni bir Turkcell videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda sizlere her gün G N Ç çatlat nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Hile gerçekten mükemmel, çok iyi çalışıyor. Sizinle paylaşmak istedim. Sizler de yapıp her gün G N Ç'nizi yapıp internetlerinizi alın diye. Videoyu dikkatlice sonuna kadar izleyin, yoksa yapamayabilirsiniz. Videoya geçmeden önce Instagram adresimi göstereyim. Mobil internet dediğim Instagram adresim, yapamayanlar bana buradan ulaşsın, yardımcı olurum. Videonun altında linki var ve videonun altında bulunan linklerden Telegram arşiv, Telegram sohbet grubumuza da katılmayı unutmayın diyorum. Videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar sizlere son bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz üzere hala dört bin saati tamamlamadık. Bunun için sizlerden destek bekliyorum. Lütfen arkadaşlar her paylaştığım videoyu sonuna kadar izleyip arkadaş çevrenize önermeniz yeterlidir. Lütfen arkadaşlar herkese önerin, daha çabuk dört bin saati tamamlayalım diye. Şimdiden destek olup öneren herkese çok teşekkür ediyorum. Videomuzun anlatım kısmına geçelim. Play Store'dan G N Ç'yi indiriyorsunuz. G N Ç şu arkadaşlar ve uygulamamız da şu, hile uygulamamız. Ben uygulamanın linkini videonun altında sizlere vereceğim ve dosyada var arkadaşlar. Onun da linkini videonun altına koyacağım açıklama kısmına. Oradan indirebilirsiniz. Hile yedi sekiz ay önce vardı zaten. Ben videosunu ilk defa çekiyorum. Ee, bilmeyenler yapsınlar diye. Şimdi öncelikle G N Ç'ye tıklıyoruz. Ben daha önce giriş yaptığım için direkt açılacaktır. Günleri göstereceğim sizlere arkadaşlar. Hileyi yapmadan önce hemen çatlat yerini tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi pazar ve salı bugün vardı. Çünkü her gün yaptığım için bugün de vardı. Çatlattık arkadaşlar. Şimdi buradan değiştireceğiz günleri. Hemen uygulamadan çıkıyorum. G N Ç'yi kapatıyorum. Droid Script'e giriyorum arkadaşlar. Şöyle açıldı. Şöyle bir sayfa gelecek karşınıza. Ben hemen şuradan çıkıyorum. Dosyaya tıklayacağız öncelikle arkadaşlar. Hemen şöyle indirilenler, indirme yöneticisi, hemen şöyle alt kısma doğru geliyoruz. Sizde dosya en üstte olacak ilk kez indirdiğiniz için. Ben de alt kısımlardaydı. Hemen göstereceğim arkadaşlar.
Dosyayı bulmaya çalışıyorum. Çünkü çok önceden yaptım. yedi sekiz ay falan oldu hileyi kullanalı. Ben bulup geliyorum. Dosyayı buldum arkadaşlar. Dosyanın adı Çatlat Kazan S P K. Şöyle bir kez tıklıyoruz. Uygulamaya tıklıyorum. Şuradan Droid Script'i tıkladım. Şöyle her zaman diyoruz. Gördüğünüz gibi Çatlat Kazan diye bir dosya geldi buraya. Şu an uygulamaya geçti arkadaşlar. Droid Script. Şöyle tıklıyorsunuz G harfine, Çatlat Kazan kısmına. Diğerine tıklamayın arkadaşlar, hata alırsınız. Şöyle ben daha önce şifremi ve e, Turkcell, pardon arkadaşlar, numaramı ve Turkcell şifremi girdiğim için ben de hemen değiştirdi günleri ve sizlere kanıt olsun diye çarşamba ve perşembeyi verdi. G N Ç'ye geri dönüyoruz. Şöyle açılsın. Günleri göstereceğim sizlere. Gerçekten arkadaşlar bu hileyi ben yedi sekiz ay falan oldu kullanalı. Hile mükemmel çalışıyor. Şöyle açılsın hemen. Çatlat Kazan'a tekrardan tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi Perşembe ve Çarşamba. Bakın arkadaşlar, yalan yanlış hiçbir şey yok. Ne varsa onu söylüyorum sizlere. Ve ben de hemen açıldı. Hemen sizlere, başka arkadaşlarınızı da kendi yanınıza yapmak istiyorsanız şöyle dosyayı basılı tutuyorsunuz. Buradan copy deyip ok dedikten sonra ikinci bir dosya tekrardan kopyalanıyor ve ikinciye tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi numara ve şifre istiyor. Numara ve şifreyi giriyorsunuz arkadaşlar. Tamama tıkladıktan sonra otomatikmen gün değişiyor zaten. Ve çatlat yapmak istiyorsanız uygulamaya girmeden direkt şöyle buraya da tıklayıp buradan da yapabiliyorsunuz çatlatı. Ve arkadaşlar daha fazla arkadaşınıza yapmak istiyorsanız bu sefer yeşili basılı tutuyorsunuz. Copy ok dedikten sonra üçüncü oluyor ve böyle elli tane falan dosya açabiliyorsunuz. Silmek isterseniz de Delta Yes tıklıyorsunuz. Şöyle siliniyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok kolay bir şekilde G N Ç günümüzü değiştirdik. Ben videonun altına sizler için uygulama ve dosya linkini koyacağım. İkisini de indirin. Dosyaya tıkladıktan sonra direkt uygulamaya geçecek zaten. Numara ve şifrenizi girdikten sonra gününüz otomatikmen değişmiş olacak. Söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadardı. Umarım herkes yapar. Yapamayanlar Instagram'dan ulaşsınlar. Ulaşan herkese yardımcı oluyorum arkadaşlar. Ee, videomuz bu kadardı. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.